Merhaba çocuklar, bugün matematikte yeni bir konuya geçiyoruz. Bugünkü konumuz saatler. Saatlerde iki çeşit saat öğreneceğiz. Tam saatler ve yarım saatler olacak. Matematikteki bir önceki konumuzda zaten tam sayı ve yarım sayıydı. Yani bir bütün ve yarımı öğrenmiştik. Bir bütünün iki yarım ettiğini görmüştük hatırlarsanız. İlk önce konumuza saatleri tanımakla başlayalım. Saatimizin üzerinde 1'den 12'ye kadar sayıları görüyorsunuz ve saatimizin bazı işaretçileri var. Bu işaretçiler aslında 3 adet. Ancak ben diğerini göstermedim. Şu anda bizim için önemli olan bu iki tanesi. Bunu bilmemiz yeterli. Bu işaretçilerden ilki yelkovan. Bakın, yelkovan diğer işaretçimizden biraz daha uzun farkındaysanız. Yelkovanı yerine yerleştirelim. Yelkovanı farkındaysanız 12'de başlattım. Yelkovanın 12'de olması demek saatin tam bir saat olması demek oluyor çocuklar. Şu anda akrebin nerede olduğunu bilmiyoruz. Akrebi henüz yerleştirmedik. Saatimiz şu anda tam bir saat. Kaç olursa. Yelkovan 12'den yola çıkıp ilerleyip tekrar 12'ye geldiği zaman tam bir saat geçmiş oluyor. Tam bir saat. Bakın yelkovanın hareketini tekrar gösteriyorum. 12'den başlıyor. Tekrar 12'ye geldiğinde tam bir saat geçmiş. Peki tam yarım saat geçmesi için yelkovanın kat etmesi gereken yol ne kadar olmalı? Daha doğrusu 12'den yola çıkan yelkovan yarım saat sonra nerede durmalı? Şöyle düşündüğümüzde tam bir tur şuysa yarım saat için yarım tur atması lazım. Yani burada başlayan yolculuğumuz şurada bitmesi gerekiyor. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Saat eğer yelkovan 12'de ise tamdır. Yani yelkovan 12'yi gösteriyorsa saatimiz tam bir saattir. Eğer yelkovan yolun yarısına gelmişse, yolu yarılamışsa saatimiz o zaman tam değil, yarım bir saattir. Hatta size şu hareket bir önceki dersimizdeki şu şekilleri hatırlatabilir. Tam bir saatte tam bir tur var. Yarım saatte yarım tur var.
İşte şu gördüğünüz tam bir tur, şu gördüğünüz ise yarım bir tur. O zaman konuyu biraz daha ilerletelim. Şu anda yelkovan 12'yi gösteriyor ve saatimiz tam bir saat. İşte saatimize diğer göstergemizi takmanın zamanı geldi. Daha küçük olan, yelkovandan bir boy daha küçük olan göstergemiz ismi akrep. Şu anda yelkovan 12'yi gösterdiğinde ne demiştik? Saatimiz tam bir saatti. Akrep kaçı gösteriyor? Tam 3'ü gösteriyor. Şöyle 3'ü alalım. Akrep 3'ü gösteriyor. Yelkovan da 12'yi gösteriyorsa saatimiz tam 3'tür. Yine yelkovan 5'i akrep 5'i gösteriyor. Yelkovan yine 12'yi gösteriyorsa saatimiz tam 5'tir. Ne diyoruz? Saat 5. Yine yelkovan 12'deyken saatimiz 9'u gösteriyorsa saat tam 9'dur. Peki az önce dedik ki yelkovan tam bir tur atınca bir saat geçer. Şöyle bir hesap yapalım. 9'dan 1 saat sonra saat kaç olur? Bu çok basit bir soru. 9'dan 1 saat sonra saat 10 olur. O zaman yelkovan bir tam tur atarken, hani 1 saat geçiyordu ya yelkovan bir tam tur atarken. O zaman akrep de yavaş yavaş 10'a doğru gelecek değil mi? Ve 9'dan 1 saat sonrası 10 olacak. Yelkovan tam bir tur daha atarken akrep de yavaş yavaş 11'e gelecek ve saat 11 olacak. Yelkovan tekrar tam bir tur atarken akrep de yavaş yavaş 12'ye gelecek ve saat 12 olacak. Tekrar bunu ilerletebiliriz. Yelkovan tam bir tur atarken akrep yavaş yavaş 1'e gelecek ve saat 1 olacak. Peki az önce yarım saatlerden bahsettik. Dedik ki yelkovan yarım tur attığı zaman saat yelkovan 6'yı gösterir değil mi? O zaman akrep yelkovan 12'deyken akrep 1'deydi. Şu şekilde yola çıkmıştık. Böyle ilerlerken yelkovan şu doğrultuda giderken akrep de yavaş yavaş 2'ye gitmeyecek mi? Evet. Hatta yelkovan yolun tam yarısındayken akrep de 1'den 2'ye olan yolculuğunun, şu yolculuğun bakın 1'den 2'ye olan şu yolculuğun tam yarısında olacak değil mi? O zaman işte saat 1'den yarım saat sonrası oluyor. Saat 1'den yarım saat sonra saatimiz 1.30 oluyor çocuklar.
Yani yelkovan 6'yı gösteriyorsa saatimiz buçuklu bir saat, yarımlı bir saat diyebiliriz buna. Tekrar yelkovan yolculuğuna devam ederken akrep tekrar yavaş yavaş ilerliyor. Yelkovan 12'ye geldiğinde akrep 2'ye geliyor ve saatimiz tam 2 oluyor. Peki 2'den yarım saat sonra neler oluyor? Yine yelkovan hareket ederken yavaş yavaş, akrep de yavaş yavaş yolculuğuna çıkıyor. 3'e doğru ilerlerken yelkovanın burada durduğunu düşünelim. Yelkovan 6'yı gösterirken yolun tam yarısında, akrep 2'den 3'e olan yolculuğunun tam ortasında. Şu anda da saatimiz 2.30. Bir yarım saat daha ilerleyelim. Yelkovan 12'ye doğru giderken akrep yavaş yavaş 3'e doğru olan yolculuğunu tamamladı. Akrep tam 3'ü gösteriyor ve şu anda yelkovan 12'yi gösterdiği için saat tam 3 diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili biraz alıştırmalar yapalım. Bu gördüğünüz sayfada saatlerde akrebin ve yelkovanın kaçı gösterdiğini yazacağız. İlk saatimizde akrep yani küçük olan 5'i gösteriyor. Yelkovan yani büyük olan 12'yi gösteriyor. Ve saatimiz şu anda saat 5. İkinci saatimizde akrep 9'u, yelkovan yani büyük olan gösterge 12'yi, saatimiz ise 9'u gösteriyor. Üçüncü saatimize baktığımız zaman akrep yani küçük olan gösterge 3'ü, yelkovan yani büyük olan gösterge 6'yı gösteriyor. Bu durumda saatimiz 3.30 diyoruz. Neden? Çünkü yelkovan yolculuğunun tam ortasında mola verdi, durdu diye düşünebiliriz. Akrep ise tam 3 ile 4'ün arasındaki yolculuğunda durdu ve saat 3.30. Bir sonraki alıştırmamıza bakalım. Burada bizden bu saatin bir saat öncesini yazmamız isteniyor. Bakalım saatimiz şu anda kaç? Akrep 2'yi, yelkovan 12'yi gösterdiğine göre saatimiz şu anda 2. 2'den 1 saat önce saat kaçtır? Saat 2'den 1 saat önce 1'dir. O zaman akrebimiz 1'i, yelkovanımız 12'yi göstersin. Peki şurada da başka bir saat görüyoruz. Bu saati bilerek sizler için biraz yanıltıcı olsun diye böyle yaptım çocuklar. Büyük ve küçük göstergenin farkını anlayın diye. Buraya baktığımız zaman küçük göstergemiz yani akrebimiz kaçı gösteriyor? Akrebimiz 6'yı gösteriyor. Büyük gösterge yani yelkovan ise 12'yi. O zaman saatimiz şu anda tam 6. 6'dan 1 saat sonra saat kaç olur?
7 olur tabii ki. O zaman akrep 7'yi, yelkovan da 12'yi göstersin diyoruz. Şimdi 1 saat önceyi ve 1 saat sonrayı gördük. Biraz da yarım saatle ilgili alıştırma yapalım. Burada saatimizi inceleyelim. Saatimiz şu anda 8 akrep gösteriyor. Yelkovan ise 6'yı gösteriyor. Burada çizimimde ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Daha doğrusu yanlış bir çizim olmuş. Bunu burada düzeltelim şu anda. Akrebimizin birazcık daha 8'i geçmiş olmasını istiyorum. Size anlattığım gibi az önce dedik ya, yolculukta akrebin yolculuğu yarıda, yelkovanın yolculuğu yarıda, akrebin yolculuğu da yarıda kalmış olsun. Baktığım zaman yelkovan 12'den çıktığı yolda yolun yarısında mola vermiş. O zaman bu saat buçuklu bir saat. Peki akrep 8'den çıktığı yolun yarısında mola vermiş. O zaman bu saat 8'i geçiyor. 8'den sonraki bir saat. Yani 8 saatin üzerine şuradan yarım saat daha ekleyeceğiz. O zaman saatimiz ne olacak? 8.30. Peki 8.30'un yarım saat öncesini sormuş. Yarım saat önce de akrebimizi yarım tur geriye alıyorum. Akrebi buradan hareketle yarım tur geriye almam demek, şuraya almam demek. Eğer tam tur geriye alacak olsaydım şu şekilde alırdım. Ama yarım tur alacağım için yelkovanı buraya yarım tur taşıyorum. Yani yelkovan 12'yi gösteriyor. Peki saat 8'i geçmişti. 8 ile 9 arasındaki akrep yolculuğunun yarısındaydı. O zaman akrebi de yolculuğunun başına alıyorum tekrar. Yani 8'e alıyorum. Ve yarım saat önce 8.30 olan saatimiz yarım saat önce 8'miş. Şimdi gelelim alttaki örneğe. Burada da yarım saat sonrası isteniyor bizden. Bakalım, akrebimiz tam 10'u, yelkovanımız ise 12'yi gösteriyor. O zaman saatimiz 10. Yarım saat sonra ne olur? Hemen bakalım. Yelkovanımızı yarım tur ilerletelim. Yarım saat dediği için yarım tur. Yani şuradan yola çıkan yelkovan şu şekilde yaptığı hareketin sadece yarısını yapacak. Buradan buraya gelip yarım turda duracak. Yani yelkovan tam 6'yı gösterecek. Peki akrebimiz 10'u gösteriyordu. 10'dan 11'e olan yolculuğunda yarım saat sonrası bizden istendiği için yolculuğunun sadece yarısını gitmiş olacak. Ve 10 ile 11 arasında bir yere gösterecek ve saatimiz 10.30 olacak. Evet çocuklar, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evde de alıştırmalarınızı yapmayı unutmayın. Hepinize başarılar.